Türk futbol tarihinin en etkileyici anlatılarından biri, Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki mücadeledir. Bu belgeselde, bu iki kulübün yüzyıllık tarihi boyunca yaşamışlardı, her tür olay ve tartışma üzerinde duruyoruz. Tarihimizin bazı en önemli maçlarını keşfedeceğiz. yedi sıfır ve altı sıfır gibi skorları, Souness'in bayrağı ile Kadıköy'deki dramatik anlar ve hakem skandallarını. Gerçeklerimizi ve efsanelerimizi arayacak ve tribün savaşlarının ve psikolojik mücadelelerin gerçek yüzünü ortaya çıkarmaya çalışacağız. Yaklaşık olarak on yıl önce Souness, Fenerbahçe ile maçtan sonra Galatasaray taraftarının üzerine sarktı ve Kanarya bayrağını yere attı. Bununla birlikte Fenerbahçe taraftarlarının kavgaya karıştığı anlarda da gördüğümüz gibi bu olaylar sonradan ortaya çıkan efsanelerdir. Hatta o anlardan birçoğunda dehlizlerde bulunan polisler ve emniyet çalışanların var olduğu da görülmüş, birçok video ve tanıklar da bunu ortaya koymuştu. Olayların bu şekilde devam etmesi sonucunda tribün savaşları hepimizin gördüğü gibi bir hal almaya başlıyor. Aslan ve Kanarya'nın kırk yıllık mücadelesinin en önemli detaylarından bazılarını izleyeceksiniz. Tarihin başlangıcı, dostluktan rekabete. Hala hatırlanan Kadıköy olaylarında Souness, bayrağı Fenerbahçe taraftarının üzerine attığında Kanarya bayrağı yere düşmüştür. Bunun ardından Aslan taraftarları, kavgaya karışarak Kanarya'nın taraflarına saldırmıştır. altı Nisan iki bin yirmi üç günü Sivas, Kayseri maçını oynarken Sivas tribünlerinde büyük bir patlama gerçekleşti ve dört kişinin öldüğü meydana geldi. Patlamadan bir gün sonra da Galatasaray ve Fenerbahçe arasında maça çıkan hakemler, taraftarlara hakarette suçlanarak şikele bulaştıkları için Galatasaray'ın puanları silindi. Bu olaylar neticesinde Fenerbahçe, tarihinde ilk defa düşecekti. Yazar olarak bunu görüyorum, bu maçların tümü aslında tribün savaşlarıdır ama asla unutmamalıyız ki Galatasaray ile Fenerbahçe maçı bir süre daha Süper Lig'de kalacaktır ve iki bin on altı yılında da Galatasaray tarihinde en büyük hatayla tarihe geçecekti. Maçın tam olarak doksan bir dakika devam ettikten sonra hakemler bir skoru belirleyip Galatasaray'ın bu turnuvaya çeyrek finale gitmesini sağlamıştır. Gerçek hikaye budur. Hepimiz de bunu biliyorduk ama Galatasaray tarihindeki en büyük haksızlıktır. Tarihimizin bu parçası da çok önemlidir çünkü hakem skandalları da tribün savaşlarının bir parçasından ibarettir ve hepimize unutulmayacak anlar sunmuştur. Bu belgeseldeki son anımız ise altı sıfır galibiyetiyle Fenerbahçe taraftarının bayrağı sarkmasıdır. Efsaneler ortaya atılacak ama gerçekler hepimiz tarafından bilinmektedir.